Gelen son dakika haberine göre FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in öldüğü iddia ediliyor. Haber sosyal medyada çoğu haber sitesi tarafından paylaşıldı. Haberin ortaya çıkmasını ve iddiaları güçlendiren sebepse Fethullahçılara yakınlığıyla bilinen yayınevi Tuğra Books'un Fetö elebaşı Fethullah Gülen için taziye mesajı yayınlamış olması. Bu yayın evinin dışında Fethullah Gülen'in yazılarını paylaşmasıyla bilinen The Fountain sayfası da Fethullah Gülen'in öldüğüyle ilgili paylaşım yaptı.